Haydi çakıp başlayalım. Hoş geldik.
Hoş bulduk.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün çok güzel bir konuyla karşınızda olacağız. Alper şu an bilmiyor ne konuşacağımızı. Ama ben biliyorum.
Oh my god.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bugün senle şey konuşmak istiyorum. Kitaplardan, biraz edebiyattan.
Hiç <laughs> baştan sorsan okumadığım şey en son Pıtırcık Pazara gidiyor falan okudum yani.
<laughs>
<laughs> Aynen abi, edebiyat kitap.
Adam error verdi. <laughs> Marş basmadı. Diye.
Aynen. Hadi aç bakalım ha edebiyat.
Sırf edebiyat değil yani kitap, kitap okuma, bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum seninle.
Peki abi.
Şu efsane klişe bilgiyle başlayacağım. İşte var ya şey, işte dünyada kitap okuma oranı şudur da Türkiye'de bu kadardır. Japonya'da işte her insana 5 kitap düşüyor. Bizde bir kitaba 10 insan düşüyor falan. Var ya böyle istatistikler, garip istatistikler.
<laughs> Değil mi burada? İki kitap var, 20 kişi şu an burada böyle. Abi kitap varmış falan.
Hani kitap okuma oranımız çok düşük de birbirimiz Türkiye'yi gömüyoruz ya hep böyle hani.
Ha. Ha düşük ama yani işte.
Ben...
Ben bile okumuyorum abi yani.
Sen okumuyor musun abi? Ya bırak Allah aşkına.
Yani
Abi illa edebi metinden bahsetmiyorum. Genel kitap.
ha ya ben çünkü ha yok kitap okuyorum.
Kitap okuyorsun.
Okuyorum. Yok okuyorum.
Okuyorsun. Mesela kitap alacağın zaman ne tür kitap alıyorsun? Nasıl seçiyorsun? Onu biz konuşalım.
Onu bir konuşalım.
Onu bir alacağım senden ama yani falan.
Öncelikle roman, kurgu ve birinin böyle uydurduğu herhangi bir şeyi okumuyorum hiçbir zaman.
Fiction yok.
Yok abi yani onları izlemeyi tercih ediyorum yani. Çünkü hani yapılmışı var, yazılmışı var. Niye hayal gücümü yorayım yani şimdi o yazacak bir de o işte nasıl anlatsam ki abi?
Çekilmiş olmasın.
Adam diyor işte bir tasvir var mesela.
Hı.
Bana çok yönlendirmeli geliyor yani. İşte bilmem Meltem'in esintisi ufak ufak geliyor. Belki ben de hızlı hızlı gelmek istiyor yani. Şimdi niye ufak ufak diyorsun ki yani bana, anladın mı işte?
Ha.
Ortam böyle aydınlıktı. Bir o abi loştu yani. <laughs> Hani ben oralarda çok sıkıntılar yaşıyorum.
Ulan
O yüzden çok okuyamıyorum yani.
ama şey var ya, o nasıl geliyor sana? Mesela şimdi yazar yazmış.
Hmm.
İşte sarışın, mavi gözlü, güzel bir kadın. Şimdi senin güzelin başka, benim güzelim başka, herkesin başka ya.
Ha.
Sen kafanda bir hayal kuruyorsun aslında.
Ben aslında evet mesela orada Charlize Theron'u görsem ben de konu kapanacak yani. Sarışın güzel bir kadın Charlize Theron. Okey abi.
Okay. Ama mesela bunu sinemaya uyarlandığı zaman herkesin güzelini karşılamıyor mesela o.
Charlize Theron karşılıyor abi.
Hayır öyle değil abi. <laughs> Karşılamayan vardır emin ol.
<laughs> Yani <laughs> karşılamıyor.
Beni de karşılıyor da. Anlaştık kardeş falan.
Onun sıkıntısı yani yapacak bir şey yok.
Lan sırf bayan güzellik olarak değil. Yani herhangi bir tasviri beyaz perdeye aktarmak sıkıntılı iş yani.
Hı.
Hani
Sıkıntılı iş ama yapıldı mı da işte mis gibi oluyor yani.
tabii izlemesi de keyifli oluyor. İyi prodüksiyon çekildiyse falan eyvallah.
Hmm. Tabii.
Ben ama şeye çok takık durumdayım. Bu verilen başta söylediğim istatistik var ya, kitap okuma oranı düşük falan filan.
Aynen.
Abi gözden kaçan bir konu var arkadaşlar. Türkiye'de kitap okuma oranları.
Türkler, özellikle bizim Türkler, bizim Türkler yalnız.
Bizim Türk.
Türk toplumu abi bir şeyi beğendiğinde özellikle kitabı gidip yenisini satın almaz. Elden ele el değiştirir o.
Ha, çok güzel, sen de oku abi.
Al abi sen de oku ya da versene ben de okuyayım.
Bende var o mesela. Al lan bunu oku, faydasını görürsün.
Abi bir kitap alınır, 20 kişi okur o kitabı dönür ama istatistiğe bak, bir kitap satıldı.
Ha.
Aslında bu istatistikler kitap okuma oranları değil, kitap satış oranlarıdır. Bunu dikkatinizi çekerim.
Ha, ben onu tam diyecektim. Evet, satış oranı.
Biz satış oranını biliriz. Okuma oranı. Abi belki alan okumuyor belki.
Ha. Sahaftan alıyor belki. Yani Japonya'da sahaf var mı mesela?
Bilmem. Japon, Tokyo sahafları falan.
Nereden bilirsin? Japon sahafı aynen böyle. Meğersem çok böyle <chuckles> eski şey oradan çıkmış değil mi?
Manyak şeymiş böyle.
Japonya'dan çıkmış sahaflık böyle.
Sahaf Japon kültürüymüş meğerse falan böyle.
<laughs>
Abi şey var. Belki abi ben gidiyorum 30 tane kitap alıyorum. Eve koyuyorum, hiç okumuyorum belki ama.
Ha, o ben mesela.
Yani okuma oranını bilemez kimse, anladın mı?
<laughs> Böyle duruyor abi böyle atıyorum yani daha geçen gördüm. 10-12 yıl önce aldığım kitap böyle bana bakıyor böyle.
Benim evde hep bir okunacak kitaplar böyle göz şeylerim var.
Bakışıyoruz böyle. Hımm.
Ne deniyor ona?
Raf.
Raflarım var. O hiç bitmiyor abi. Okunuyor, yenisi konuyor böyle sürekli falan. Hep
İşte benim de tam tersi. Okunmuşlar var böyle. O raf hep boş böyle. <laughs> Okunmuşlara hep böyle 1 tane 2 tane şey.
işte mercimek, vazo falan koyuyorum falan.
<laughs>
Yani istatistik meselesine boğulunca aslında biraz sıçıyoruz. Çünkü dediğim gibi o kitap satış oranlarını veriyor falan.
O zaman okuyoruz yani.
Yani istatistiğe göre daha fazla okuduğumuza inanıyorum ben, ne olursa olsun.
Herhâlde okuyoruzdur. Şeyler meyler o Kindle'lar, Bindle'lar bilmem neler oradan satın alıyorsun, oradan da okuyorsun.
Bir de onlar var. Audiobook'lar bilmem ne.
O da şey.
Dinliyorsun. O da var. Bir de dinlem
Ha, kitap dinleme çıktı. Hızlı kitap böyle atıyorum hızlandırılmış böyle.
bir de elden ele gezme muhabbeti Türkiye'ye çok has bir durum.
Jean Valjean fakirdi, gitti, çalıştı, hapis yattı, şey mapus oldu, oradan geldi.
Bitti.
<laughs> Zengin oldu, öcünü aldı, bitti. Sefiller arkadaşlar.
Şey,
<laughs>
yengene kayma. Aşkı Memnu.
<laughs>
<laughs> Bu kadar.
Aynen o şey tam böyle hızlandırılmış kitap.
Aynen. Üç, bir cümleyle. Bir de şey duydum ben, ona çok koptum ya. Bu Rus edebiyatı var ya meşhur, işte Tolstoy, Dostoyevski bilmem ne falan böyle tuğla gibi kitaplar yazmışlar.
Hı hı.
İşte 20 sayfa tasvir var mesela falan.
Ha, onun sebebini ha, aynen söyle.
Abi bu dayılar biliyorsun değil mi sebebini?
Biliyorum. Sen de söyle de.
Ha. Sayfa başı para alıyormuş abi.
Doğru mu acaba? Aynen.
Tamam mı?
<laughs>
Bunların hepsinde kumar borcu var anasını satayım. Manyak gibi hepsi kumarbaz, alkolik falan.
Aynen. Votka parası, bu tütün parası.
Aa, tabii canım, ya da kumar ıvır zıvır borç parası.
Hı, aynen.
Abi bir roman yazıyorum ödeyeceğim diyor. Abi
Bu suç, bu da ceza.
ceza mesela şu masayı tasvir edecek.
<laughs>
10 sayfa masayı tasvir ediyor. Ama masaya gelip oturmuyor bile.
Aynen.
Gidiyor herif, tamam mı, böyle alakasız. Bir evi tasvir ediyor. Evle hiç işimiz yok halbuki falan.
Belki ben herhâlde, Rus klasiklerine denk geldim. Ondan herhâlde şey oldum. Bu ne abi yani? Okunacak şey değil yani.
Abi bak Rus klasiklerini şuradan uyanırsın. Şimdi bir Suç ve Ceza'nın harbisi var okunması için.
Hımm.
Bir de çocuklar için sadeleştirilmiş hali var. O da şu kadar.
E, zaten o yani.
Yani bu bunu anlatıyorsa orada bir sıkıntı var hacı.
Suçun cezası var işte.
Yani. Hani edebiyat da şey çok fena ya.
O şeymiş değil mi böyle Ağustos böceği ve karıncaymış meğersem. <chuckles> Suç ve ceza. <laughs>
Tamam o kafa.
<laughs>
Mesela ben kimse üstüne alınmasın seven de kendisi de Orhan Pamuk mesela öyle abi. Yani abi bak güzel romanları var okudum.
Masumiyet Müzesi.
Adam Nobel aldı eyvallah çok saygı duyuyorum. Başarılı edebiyatçıdır eyvallah hepsine okeyim ama abi oku oku içine giremiyorum. O kadar çok tasvir o kadar çok şey var ki böyle. Yani bir
Ben mesela hiç okumadım Orhan Pamuk yani.
okunmuyor abi. Yani bir noktadan sonra tam giremiyorsun içine.
Okunmuyor mu? Bu şey gibi mi? Nuri Bilge Ceylan filmleri gibi mi?
Şimdi roman hali gibi.
Bir Zamanlar Anadolu. İzle yiyorsa.
Biliyorum. Şey yuvarlanma sahnesi değil mi meşhur?
Biliyorum. <laughs>
Orada mıydı lan?
Ne bileyim abi. Elma yuvarlanıyor mu?
10 dakika elma yuvarlanıyor böyle.
<laughs>
Ve film bitiyor falan.
Aynen yani. Olabilir.
Yavaş şey. Onu da seven de var. Tarz meselesi. Yani saygım var ama yani şey. Bir de şeyler var. Böyle bestseller olan Amerika'da kişisel gelişim kitapları var abi.
Secret abi.
Secret'la başladı bu iş. İşte sizi zayıflatabilirim.
<laughs>
Size bilmem ne yapabilirim falan.
Aynen.
Yani
<laughs> O 13 dakikada evet dedir falan böyle.
aynen öyle. Bir de adım var mesela.
Abi kıza
10 adımda bilmem ne. 5 adımda şu falan. Lan ne belli. Ben belki 4 adımda yapacağım onu falan.
ya <chuckles> aynen yani.
Yani.
<laughs>
Bir de şey var mesela. Zengin olmanın sırları ama yazar fakir falan. Yani öyle hani saçma sapan işler.
<laughs>
Kişisel gelişim de önemli bir konu. Benim de kişisel gelişim kitabım var iki tane ama şey çok enteresan. O da bir sektör oldu ya. Hani biz de bir yapalım gibi.
Biz de bir yapalım. Millet bir
Bir daha bir şey çok efsane. Bu ya kitapçılarda mesela kitap kategorileri var ya işte kişisel gelişim, işte tarih, işte din, işte bilmem ne.
hayrını görsün. Hı.
Hani böyle kategorileştiriyorlar.
Hı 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 hı.
Benim bir kitabım abi kişisel gelişim olarak başladı serüvenine. Ki bu kişisel gelişim kitabı sözleşmede öyle yazıyor.
Ha.
Kitapçılara da kişisel gelişim olarak yolladık. Abi gidip bakıyorum her kitapçıya girme var mı, nasıl satılıyor mu falan.
Ön tarafa koyuyorsun falan. Oradan gidip bestseller'a koyuyor falan.
Tabii tabii. Ya da cebinden ekstra koyuyor falan hayvan.
<laughs>
Barkodu yok nasıl oldu falan.
Ya.
Abi <laughs> mesela kişisel gelişim kitabı olarak serüvenine başladı. Bir ara ekonomi iş yönetimine kaydı.
Demek ki kişisel gelişimi tamamlamış. Oradan ekonomiye geçmiş.
Oradan ekonomiye geçmiş ama ekonomi kitabı değil. Sonra bir ara parapsikolojide gördüm ben aynı kitabı.
Onu da çocuklar alıp koydu herhâlde oradan.
Herhalde.
<laughs>
Sonra kişisel gelişime geri döndü.
Falan.
Yani bir cycle var herhalde.
<laughs>
Gelişimi tamamladı.
Belki o bütün kitaplarda vardır. Satılsın diye öyle yapıyorlar yani.
Abi ekonomi okudu, hop geri döndü bir daha gelişmek için falan gibi bir şey oldu.
İyi. <chuckles>
Kitap da şaşırdı ben neyim lan falan.
Neyim oğlum ben?
Kendine yabancılaştı kitap falan.
<chuckles> Kim yazdı lan beni falan.
Aynen. Puşta bak ya falan. Abi bir de şey değil hani ikinci baskı olur. O oraya konu öyle değil. Aynı kitap değişiyor böyle falan. Tam saçma sapan bir şey.
Yo, bizim kitap vardı nerede?
Bir de bu kategorilerle ilgili şeyim var. Abi buna bitiyorum. Bakın arkadaşlar deneyin. Bak bunu kameraya anlatayım. Sana ve kameraya.
Hımm.
Gidin bir zincir kitapçıya. İşte D&R, Remzi Kitabevi çok da marka saydım ama işte var bir sürü. Girin.
İnkılap.
<laughs> Club, Penguen hadi girin.
Penguen.
Abi girin.
Can.
Kategorilerin yazıldığı her bir kitapçı olur.
İş Bankası.
Gir abi.
<chuckles>
<laughs> Dur lan yeter. Bip bip değil mi burası?
Gir abi. Ne var işte? Anı biyografi, inceleme, işte kişisel gelişim, işte otobiyografi, bilmem ne, bir sürü işte hobi falan. Hobi bölümüne git abi.
Gittim abi.
Ne var orada? İşte ahşap boyama, kedi bakımı, satranç, origami, bilmem ne yetiştiriciliği, bitki bakımı, bilmem ne.
Origami. Ha.
Bir de ne var?
Güzel hobiler.
Ronaldo,
Ronaldo mu?
Mourinho falan.
Mourinho mu?
Abi evet yani öyle abi biyografi kitabını futbolla ilgili diye <laughs> 10 adımda
<laughs> Rocco falan bir. <laughs> On adımda ne, aynen.
neyse anlayan anladı. Abi futbol insanlarının otobiyografi kitaplarını ya da onların hakkında yazılmış biyografi kitaplarını hobi bölümüne koymuşlar abi. Fix bak kaçmaz.
Ama işte hobi, futbolla hobi ya şimdi. Ama o da biyografi yani.
Ama futbol kitabını anlıyorum da
Biyografiye koy. Biyografi şeysi var mı ya bu arada kitapçılarda?
bir de var biyografi bölümü var. Gidiyorsun orada Guardiola var ama Mourinho hobide falan böyle yani bunu dizenler bak kitapçılar da kararsız.
Bence içeriği böyle şeyse herhalde.
Kitapçılar da bilmiyor bu işi.
İçeriğine bakıyorlar bence orada. İçeriği biraz böyle artık böyle düz kalem, hani edebi içeriği yoksa hobiye koyuyorlar onu. Aslında o bir yerde kitap yazana hakaret gibi bir şey yani.
Valla değil mi?
Hani.
<laughs> Sen bilmezsin senin kitap hobi aslında.
Aynen hocam bu pek olmamış, hobiye giriyor bu.
Adam Mourinho'nun hayatını yazmış, hobidir bu.
<laughs> Hobi oldu yani.
Ya şey komik ama. Yani ben ya ahşap boyayacağım, ya bitki yetiştireceğim, ya satranç oynayacağım ya da hayır, futbol öğrenmiyorum ya da Mourinho'nun hayatını öğreneceğim.
Bir bakıyor top sektiriyorsun. <laughs> Mourinho.
Hobim bu.
Abi.
Abi bunu yapmış. Bak, kitapçılar da kararsız, bilmiyorlar.
Neyi nereye koyacağız abi?
Sonra diyorlar ki kitap satış oranları, işte okuma oranları az. Ulan sen daha kitabın tam nerede olduğunu bilmiyorsun.
Kitap mesela çeviriler de çok sıkıntı abi.
Çok ağır sıkıntı.
Kitabı alıyorsun çeviri yani herhangi bir terminolojisi olan bir şey alacaksan mesela yani o zaman geçmiş olsun abi.
O zaman çok büyük sıkıntı. Romanlarda da öyle. İki çeviriyi al yan yana koy bambaşka oluyor yani.
Evet, romanda da öyle. Ya o yüzden abi ben yine ikinci tezimi savunuyorum. Bir eseri okuyacaksam ana dilinde okumak isterim. Ama gidip de ana dilinde öğrenemeyeceğime göre okumuyorum yani. Romanı gidip okuyamıyorum yani.
Yani
Çünkü Türkçesini okuyorum böyle. Ya diyorum bunu yazmış olamaz ya herhalde.
<laughs> değil mi?
Yani bu böyle bu kadar saçma bir tasvir olamaz yani. Ne diyorsun oğlum yani? Öyle mi anlatılır lan o?
Yani sıkıntı.
O yüzden ya çeviri şöyle çok iyi olması lazım. Hani adam çeviriciyi sana yazarın eserini, meserini, her şeyini, hayatını, özgeçmişini falan yalamış yutmuş ve o dili de çok hakim.
Hem yazar hem dile hakim diyorsun.
Did you mean çakacak yani. Okuyacak, direkt Türkçe'ye çevirmeyecek abi onu. Böyle hani tam olarak Türkçe. Türkçe çok iyi hakim olması lazım bu arada. Çeviri yapanın yani.
Abi hem o dile hem Türkçe hem yazara hakim olması lazım.
Yani aynen okuduğunda hissettiği şeyi Türkçe olarak bize hissettirmesi lazım yani. Ben çok pek hissedemiyorum. Benim belki de şeyi kovalamam lazım yani. İyi çevirici yapan, iyi çevirici.
Çevirici yapan ya.
Abi bunun alıcısı yok mu falan. <laughs> Router'ını koyduk mu abi bunu falan şeyini? İyi çeviri yapan insanları demek ki kovalamam lazım ki belki roman okumaya başlayabilirim.
Evet.
Ben genelde ne alıyorum?
Bilgi öğretici içerikli şeyler. İşte bu senin hobi dediğin şeyler olabilir. İşte atıyorum topraksız tarım, işte ne bileyim
Hmm. Direkt amaca yönelik böyle hani.
şifalı bitkiler bilmem ne.
Hmm.
Hani onları okuyalım okuyalım.
Okey.
Yemek pişirme teknikleri, kitapları, ıvırları, zıvırları. Onlar çok gidiyor bende.
O da güzel. Gastronomik kitaplar.
Gastronomik kitaplar. Keza kişisel gelişim.
Var mı kişisel gelişim falan peki? Okuyor musun hiç? Alıyor musun?
Bir tane aldım okumadım. Kim? Papa'yla böyle bir siyahi bir abi ama o siyahi abi neci olduğunu çözemedim. Aklımda değil yani. O da galiba o coğrafyalarda bir peder, rahip veya bir kabile şefi bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum.
Happiness, mutluluk içimizde.
İçinde içinde.
<laughs> Tam olarak öyle bir kitap aldım mesela. O bir bayağı kişisel gelişim ama okumadım yani. Onun dışında kişisel gelişim bilimum şey aldım. Onları yine içim şişti okuyamadım. Hafif böyle sosyolojik felsefi yani bu arada hani sosyoloji de hani biz diyoruz da ben mesela sosyolojinin diline çok kılım abi. Oradaki birkaç terim giriyor böyle.
Hmm.
Bilmem ne düşünme, skolastik bilmem falan filan. Abuk sabuk.
Arketip.
Yani abi daha kolay anlat şunu yani. İlla hani oturup bunu öğrenmemize gerek yok hocam yani.
Evet.
İlla bir Frankfurt, aynen baba, Walter Benjamin ka.
Ama Frankfurt School'da öyle demiyorlar babacığım. Ah, Adorno, Adorno.
Pasajları bileceksin falan.
Böyle isimleri sıkın arada güzel.
Aynen.
Abi sosyoloji bak bir de zorla okutulan şeyler başka.
Ya
Şimdi biz bu sosyolojik okumaları zorla yani zorla derken ders için yaptık mesela.
yok abi.
Yani
Abi halbuki keyifli bir konu ama yani gidip
çok keyifli. Keyifli okusan çok daha keyif alabileceğin ve derinleşebileceğin bir alan aslında.
yine çeviriye geliyor. Adam çevirisinde abi tutmuş bir Türkçe koymuş. Lan zaten Türkçesini bilmiyorum. Sen orada İngilizcesini yazmışsın. İyice her şey karışıyor yani.
Çok çorba oluyor. Ve keyifli keyifli mesela bunu hayatına almak için okusan mesela çok daha derinleşip güzel okuyabilirsin ama derste zoraki veriyorlar ya iyice sıçıyor orada yani.
Yok abi yok. Olacak iş değil o.
Sonra estra estra oluyor işte.
Ben sonra aldım mesela kendi merak edip şey yaptığım konularda türlü okumuşlarım, <laughs> okumuşluğum var yani.
Ben de okudum bu arada. Okumuşluk. O okumaları ben sakladım sonra aldım. Aynen Frankfurt Okulu'nu okudum mesela şey orada bayağı okumalar yaptım.
Ben ders notlarımı da sonra sakladım bu arada okurum diye okumadım ama.
Onları ben de okumadım.
<laughs> Onları Aynen abi her yerde böyle.
Bir ara ev şey gibi oldu. Fotokopi dükkanı gibi böyle her yer böyle spiralli kağıt böyle. Bir gına geldiler bana mezun olduktan sonra çoğunu attım abi. Ama birkaçını saklamıştım okumuştum gene.
Ya bir de kitap bende gitmiyor abi. Makale daha çok gidiyor mesela.
Makale okey.
Başlığı giriyorum abi. Makalesi var. Okuyorum bilmem ne işte atıyorum. Zeytinyağında polifenol nasıl yüksek çıkar. Hadi oku. Yani oturup okuyorum.
Oku. Bunun için gidip bir kitap almana gerek yok diyorsun yani.
E nereden alacağım şimdi? Onun üzerine bir kitap mı var ki yani? Bütün zeytinyağı tarihine bilmem her şeyi anlatıyor herif orada. Hani tamam oradan iki ayıklıyorum ben hemen tık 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 hafızaya atıyoruz da nokta atışı. Ben o yüzden daha çok internet okuyorum yani.
Bir de şu var, güzel bir konuya girdin. Mesela bu büyük zincir kitapçılar bizim ne okumamız gerektiğini, yani ne okum seçeneklerimizi çok şekillendiriyor. Ya onların raflara koydukları arasından seçiyoruz ya bir kitap mesela almak istiyorum ben okumak istiyorum.
Hmm.
Girdim. Belli romanları öne koyuyor, belli kitapları öne koyuyor, bazılarını almıyor bünyesine falan çok şekillendiriyor yani.
Hmm.
Yayın evinin görüşüne, dünya görüşüne ve pompalamak istediği Argümana göre kitaplar çok şekilleniyor ve sen o dünyaya kapılıyorsun.
E bence de. Bence de.
Hür, özgür olarak bir seçim yapamıyorsun yani. İnternetten alırsan da öyle. Web sitesine giriyorsun. Ona göre algoritmayla önüne bir şeyler geliyor.
Abi her şeyde birinin oyuncağıyız yani. Kitap alacaksın.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Evet. Ama öyle gerçekten şeye dayanıyor ama senin gibi bir spesifik bir konuya bir şey varsa neden makale açıp okuyorsan falan daha biraz daha özgürsün.
<chuckles> Hı.
Yani daha bir derine inebiliyorsun.
Ben özgür olmayı seviyorum.
Aynen, özgürlük şart diyorsun.
Aynen.
Evet. Ama bu kitapçıların meselesi şey, bir de her kitapçı kafe oldu şimdi falan böyle. İyice sektörel böyle.
Sanki kitap alıp orada kahve içip okuyacağım yani.
Yani aynen aynen.
Adam kitap satamıyor orada bari kahveden yolumuzu bulalım demiş şey yapmış yani.
Latte 40 lira hadi bakalım falan.
Aynen. Onun yerinde 3 kitap al daha hesaplı yani.
Değil mi? Kitaplar da uçtu.
<laughs>
Kağıt masrafı falan fena yani.
Yani neydi o? Fahrenheit
Fahrenheit. Ha evet.
514, 814 neydi lan?
451 mi neydi lan?
465. Neydi? Kitapları yakıyorduk falan filan bir şeyler. Okumadım mesela. <laughs> Ya okuyordum kitap yandı falan. Tam ortasında yaktılar kitabı abi.
Aa, ne yapayım ben ne yapayım falan.
Aynen abi. Baktım kitap yakmayla ilgili attım şömineye yani. Dedim iyi abi.
Peki
Ana fikri buysa dedim. Şömineye attım fikri.
hepsini attım falan böyle.
<laughs> O günden beri abi aynen okumuyorum.
Oh bir ısındık ki falan. Doğalgaza para vermiyorum babacığım falan.
<chuckles>
Şey, <laughs> peki sen kitap alıp okuduktan sonra saklar mısın? Bir kütüphane yapar mısın yoksa verir misin sağa sola?
Ha. Ulan bak okuduğum tek roman da şimdi şeyler. George Orwell abinin o 84'le aynen.
Hayvan çiftliği.
O ikisi yani şeyini falan gördüm bu arada. Shepard Fairey şey yapmış abi. İngilizceydi o. İngilizce versiyonlarını aldım. Sırf ikisinin böyle o yok yok kıyası değil.
Kıyasını yapmak için mi?
Shepard Fairey dedim adam şey sokak sanatçısı şey böyle afişler, baskılar o tarz işler yapıyor yani.
Hı, okey.
O böyle onun kendisi has bir stili var. Daha böyle propaganda afişlerine göndermeli işler yapıyor falan filan. Tam da o 1984'te Animal Farm'ı bir yapmış abi. Gördüm böyle. Okudum kitaplar da dedim abi bunlar da şeyde dursun yani.
Hmm.
Evladiyelik hesabı. İyi bir duo işi olmuş yani.
Aa güzel.
Aynen.
İkisi de güzel kitaptır bu arada. George Orwell'in bomba yani.
Bayağı iyi kitap. Yani zaten onları okuyun abi. O ikisini okuduktan sonra başka bu modern şeyde okumana gerek yani. Roman başka. Okumak istiyorsan oku tabii. Harry Potter'ın serisini al oku yani.
Yok abi bende yok onlar.
Yüzüklerin Efendisi'ni oku.
Onlar. Ay, ya, filmleri daha güzel.
Abi kitapta daha farklıydı falan. Kitap daha iyi falan. Bir de o hani şey olur ya böyle. Kitap mı daha iyi, film mi daha iyi falan. Hangisi daha iyiydi?
Abi Da Vinci Şifresi'nde çok başlamıştı o geyik. Kitap hiç böyle değil. Kitap hiç böyle değil.
Ha hiç böyle değil. <chuckles> Hiç böyle değil.
Tamam. Ulan bu film. <laughs> Kimse demiyor ki ben kitabı birebir çektim diye.
Şey de çok iyi vurdu çocuğu. Ondan sonra zaten üstüne de Deus'u yazdı. Homo sapiens'i yazdı abi herif. Baktı tutuyor bir de Homo Deus'u var bunun dedi.
Ha şey neydi?
Harakiri ne?
Harari, Harami. Neydi lan o şunu?
Kırk haramiler ne diyorsun oğlum?
Ya kimse kim sapien işte. Yazan baksın ya abi.
Sapiens.
Her şeyi hatırlayacak.
Homo Deus.
Her şeyi hatırlayacağız diye bir şey yok. Ama Homo sapiens yazan insanlık tarihi. Bizim bütün gün konuştuğumuz şeyi herif oturmuş yazmış abi güzel güzel.
Çok güzel kitap ikisi. Aynen öyle.
Yani güzel kitap ama yani yeni bir şey öğreniyor musun? Hayır. Ne kadar sorunlu organizmalar olduğumuzun dışında hiçbir şey yazmıyor kitapta yani. Ama tutarlı.
21 bir de şey var. 21. yüzyıl için 21 hayat dersi mi? Öyle bir kitap var onun bir de sonra çıkan.
O en son mu? O da çocukların okul taksidi için.
O da kaymağı toplamaca yani.
Aynen. <laughs> Hani tatile çıktık eve aldık bir de çocukların okul taksidi için şu üçüncü kitabı yazayım.
Bir de çocuğun nişanını yapalım.
Aynen okuyorsun böyle. Bu biziz abi, biz yazmış herif.
E tamam.
Zaten ha ben <laughs> aksini diyeceğim.
O da aksini iddia etmiyor.
Aynen.
Argüman o zaten. Yapıştır gitsin.
Yani güzel evet. Aslında şey oldu mu da olmayacak iş değil.
Var mı yazarlık şeyin peki?
Mesela
Hiç yazdığın, karaladığın işler oldu mu?
yazarlık benim otomatizm tekniğiyle yazdığım şiirlerim vardı mesela.
Otomatizm mi?
Otomatizm, sürrealizmin edebiyat kolu olan tamamen serbest çağrışımla kağıt üzerine yazdığın şeyler ve bir mantık içermeyen şeyler.
Şiir mi?
Şiir olabilir, yani düz yazı olabilir. Öyle çalışmalarım olmuştu. Komikti. Arada açıp okuyorum bu ne yazmış ama.
Ha saklıyorsun da yani şey kayıtlı şey.
Tabii tabii. Defterim var bir tane.
Ha deftere yazıyorsun, okey.
Şiir defterim var, yazıyorum.
Bombalamaca güzel.
Yani değişik.
Değişik. Bas abi onları sonra.
Ha, sen zaten var iki kitap.
Benim var daha da çocuk kitabı geliyor şimdi.
Üçüncü de geliyor galiba çocuk kitabı.
Bir de şey daha da yazdım var yani alttan alttan bayağı yazıyorum. Ben seviyorum yazmayı.
Çocuk çocuk kitabına ben kabarıyorum bu arada. Daha böyle interaktif şimdi çocukların elinde de şeyler var ya.
Ben kızım olunca çocuk kitabına böyle yükseldim. Şey oldum. Öyle bir pencere açıldı bende.
Sen söyle. Marka vermeyeyim diyorum da marka haricinde adı iPad yani tablet ha yani.
Tablet diyeceksin abi. <laughs> İyi ki marka vermedin ha.
<laughs> Ay vermeyeyim, yarım saattir düşünüyorum ve en son verdim artık yani. iPad abi. Zaten iPad değilse gerisi tablet şey onlar da şey yani. <laughs> Tarihi yazıt tableti yani onlar da iPad hocam yani. Neyse.
Hı.
Böyle QR kod okutmalı ve interaktif hem böyle animasyonlu hem böyle şeyli belki yapılmıştır bilmiyorum da.
Öyle kitaplar var. Basıyorsun adam çıkıyor bir şey anlatıyor falan.
Çünkü ben küçükken şey kitapları vardı çok hoşuma giderdi. İşte açardım böyle tırrıng ev açılırdı oradan çekerdin eşek çıkardı falan böyle.
Abi bayılırım. Üç boyutlu.
Ha mesela çok iyi.
Kurşun asker bilmem ne çekiyorsun bilmem ne.
Ha bilmem ne aynen. O tarz.
Bayılırdım o seriye.
O yüzden şu an mevcut teknolojiyle onların birleştirilip daha böyle bir de ben abi bir kitapçıya gittim bir gün. Hani bambaşka bir şey bakıyoruz böyle yazı mazı hani işte şey kitapları bakıyoruz. Daha yeni okula başlayacak okul öncesi olan bir tanıdığımızın çocuğu var işte. Şimdi yani tanıdığımız okul öncesi değil de çocuk okul öncesi.
Anladım onu.
Ona bir şeyler alalım diye girdik. Abi 500 lira olduk çıktık. Ben böyle alıyorum böyle.
Öyle öyle.
Oradaki herif de sıkıntıdan her şeyi okumuş, tamam mı? Diyor işte eksik parça bilmem ne kitabı falan veriyor böyle. Bakıyorum oğlum hani şeyi böyle hayatta nerede olman gerekiyor, ne bulmuş işte falan, bir başka bir şey işte bu aile işte şeyde yaşıyor falan anlatıyor böyle.
Güzel lan, değil mi?
Ben baktım böyleyim abi. <chuckles> Gittim kasaya falan.
Cüzdanı bırakmışsın.
Yani çocuk kitapları da şey olmuş.
Girdap girdap. Yani gittikçe gidiyor.
Güzelleşmiş. Yani o kıçtan uydurma böyle işte prens prenseslilerden çıkmış bayağı güzel yerlere gelmiş çocuk kitapları da yani.
Güzelleşti. Artık çizimleriyle şeyiyle falan baya baya güzel.
Aynen.
Sektör olduğu için tabii biraz da paralar bayılıyorsun ama yapacak bir şey yok.
O evet. Çocuk kitabına ben de göz kırpıyorum. Seninkine bir bakayım.
Bak bak.
Olmadı beraber yine iki sosyolog diye çıkarırız.
İki sosyolog çocuk kitabı.
Aynen.
Hoppa.
<chuckles>
<laughs> Bu projeyi yeni açıklıyoruz.
Çocuk böyle şey böyle sorguluyor böyle hayatı böyle çıkıyor böyle. Anne baba bu niye böyle falan böyle.
Ama hiçbir şey tam değil böyle. Garip bir şey böyle.
<chuckles>
Toplayalım mı ufaktan? Nasıl oldu?
Ufaktan yani toplayalım, ufaktan topla.
Güzel bölüm oldu. Keyifli.
Mesela kuşe kağıt mı, saman kağıt mı, kalın hamur mu, ince hamur mu?
Hamursuz. Abi o kitaba göre değişir. Ne kitap olduğuna göre değişir yani. Kuşe kağıt asla.
Hımm.
Yani normal kitapta. Beyaz kağıt çok yorar gözü.
<unintelligible>
Kuşe kağıt da dergi mecmua değil ki bu yani.
Ya bizimkilerin mesela şey kitabı vardı, tıp kitapları abi artık o böyle yok yok saman şeysi karışımı böyle kaliteli saman diyeyim yani.
Beyaz mı? Ha. Geri dönüşüme kaliteli saman.
<chuckles> Kaliteli saman.
İthal.
Abi o böyle artık morgda falan mı durmuş? Üstüne böyle oksijenli su mu dökülmüş?
Kokuyor değil mi öyle iş?
Böyle batikon mu şey olmuş falan bir kokusu vardı abi. Küçükken açıp açıp koklardım böyle. Oh ne güzel kokuyor falan diye böyle. Yani o kokuyu anlatamam ama gerçekten bazı o şeyde vardı ya işte eski kitap kokusu falan gerçek yani. Bir koku oluyor.
Sahaf kokusu diye bir şey vardır abi. Gir bir sahafa acayip bir koku olur mesela.
Değişik bir ha, o genelde oradaki kedinin köşeye kuma bıraktığı sidik kokusu da sen onu şey zannediyorsun, kitap kokusu zannediyorsun yani. Onu da bu aradan söyleyeyim yani. Hani tütsüyle karışık kedi kumu kokusu o yani.
O Mart ayında falan onu bastırsın diye tütsü yakıyor dayı manyak gibi.
<laughs> Ya sahaftayım abi falan.
Biz de sahaftayım edebiyat falan.
<laughs> Edebiyatın kokusu.
<laughs> Köşeye bırakmış dayının biri. Pıt pıt pıt.
Aynen orada şey bir de o şey sahafın küllü şeyi.
Ya tabii fix. Adam zaten bıyıkları değil saçı bile sararmış böyle. Hani öyle <laughs> her şeyi içmiş herif.
Her şeyi böyle yani.
<laughs> Gazete yakmış orada.
Şey sarıyor artık oradan. Suç ve cezayı sarıyor böyle.
Aynen. Sayfa, her gün bir sayfa böyle.
<chuckles> Adıyaman tütününü sarmış böyle.
Of. Adıyaman Tütün olsa iyi. Neyse. O zaman siz siz olun, edebiyatı bir de bu gözle düşünün.
Bu gözle düşünün.
Çakanzi. Görüşmek üzere.
Aynen.
Bye bye.
Ayrıyeten de kitapsız kalmayın. Bir başucu kitabı alın.
Evet ve kitap okuyun. Küçük Prens'i okuyun mesela. Hadi size
Küçük bir... Aa, la bak roman okumam mesela Küçük Prens. Ama Küçük Prens hocam yine şey bir roman yani.
Küçük Prens okuyun. Hayatı anlatan bir roman abi.
Evet.
Hadi size ödev, bizi dinleyenler. Küçük Prens okumadıysanız muhakkak okuyun.
Küçük Prens'i okuyun. Ondan sonra Küçük Prens'teki hayvanlardan kaçı hayvan çiftliğinde var? Onu bize söyleyin.
Heh. Yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Çalışanı göreceğiz. Hadi bakalım. Haydi gittik, bay bay.